Merhaba arkadaşlar, Aziz kanalımda hoş bulduk. İlk önce videomu beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Murat Yıldırım ve İman Elbani'den yepyeni güzel karelerimiz geldi. Murat Yıldırım ve İman Elbani'nin en son şık fotoğraflarıyla karşınızdayız. Murat Yıldırım ve İman Elbani'nin en güzel doğum günü fotoğraflarını sizlere özel sunuyorum. Hiç görmediğiniz olay yaratan fotoğraflarıyla karşınızdayız. Murat Yıldırım şok röportaj verdi. Röportajda neler söyledi, neler baş veriyor arkadaşlar. Olay yaratan videolar için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yepyeni videolar için kanalıma destek olmayı unutmayın. İyi seyirler.